Merhaba arkadaşlar, P R F yayınlarının on dördüncü denemesiyle birlikteyiz. Evet, birinci soruyla başlayalım. Dünyanın kendi etrafında dönme ekseni güneş çevresinde dolanma düzlemine dik değildir. Bir e, eğiklik, bu eğiklik mevsimlerin oluşmasına, gece ve gündüz sürelerinin farklı uzunlukta yaşanmasına neden olur vesaire vesaire. Arkadaşlar şimdi olay şu, dünyanın yamuk durduğundan bahsetmiş. Diyor ki aynı yerden bakıldığında dünyanın altı ay sonraki görünümü hangisi olur? Şimdi bakın burada kuzey yarımkürede tam kuzey kutbu ışık aldığı için bunu rahat rahat söyleyebilirim. Burada yaz var. O zaman altı ay sonra burada kış olacak. O zaman fotoğraf Bursa'daki gibi olacak. Bu sefer güney yarımkürede yaz var gördüğünüz gibi. Cevabımız Bursa. altı ay sonraki görüntüyü sorduğu için. İkinci sorudayız. Buna göre aşağıdaki değerlendirmelerden hangisinin doğru olduğu söylenemez. Türkiye geneli ortalamasını da vermiş grafikte. iki bin on yedi iki bin on sekizi de vermiş. Ülkemizde küresel ısınmadan etkilenmektedir. Evet bakın arkadaşlar gitgide sıcaklıklar artmış. Sıcaklık ortalamaları artmış. Doğru. Klimatologlar bu grafikten faydalanır mı? Tabii ki faydalanır. iki bin on yedi ve iki bin on sekizin Temmuz ve Ağustos ayları sıcaklık ortalamaları mevsim normal ortalamaların altındadır demiş. Arkadaşlar bakın mevsim normallerinin üstünde, altında değil. Yine renk körü olmayanların çözebileceği bir soruymuş. Renkler birbirine karışıyor açıkçası bende ama yine de Allah'a şükür çözebildik. iki bin on sekiz yılının ilk altı ayı iki bin on yedi yılının ilk altı ayından daha sıcak geçmiştir. İlk altı ayı yine kontrol ederseniz Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran diye arkadaşlar hangisi daha sıcak geçmiştir görebiliyorsunuzdur inşallah. Sanırım iki bin on sekiz yılının ilk altı ayı diyor. Evet, iki bin on sekizin rengi sanırım bu. Daha sıcak geçmiş gerçekten. Evet, altındadır demiş. Hayır, üstünde, cevabımız Ceyhan. Üçüncü sorudayız. Elektrikle alakalı bir soruymuş. Yalıtkan ayaklar üzerinde iletken K, L, M, N kürelerinin önceki ve sonraki yük dağılımları verdik diyor. Pozitif yük miktarı, negatif yük miktarı. Arkadaşlar yani bazen o kadar üzülüyorum ki. Bu soru hazırlayanların hiçbir bir renk körü tanıdığı, üzüldüğü birileri yok. Yani bunların hepsi bana aynı renk gözüküyor. Vallahi yani niye böyle yapıyorlar anlamış değilim yani. Bir sürü benim gibi renk körü olan çoluk çocuk var ya. Ne olur birini kırmızı birini mavi yapsalar. Gerçekten üzücü bir şey. Buna göre grafiklere bakılarak hangi yorum yapılan hangisi yanlıştır diyor. Ben sırasına göre gittiğini düşünerek şöyle düşünüyorum. Bu taraf artı, bu taraf eksi diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bu adam öncesinde eksiymiş. Eksileri daha fazla. Sonradan nötr olmuş. Bu adam öncesinde nötrmüş. Sonradan e, negatif sağda olduğu için bunun sağda olduğunu düşünerek cevap veriyorum. İnanın ki görmüyorum. Yani başka renk körü arkadaşlarım varsa onlar da görmüyordur. Beni anlıyorlardır.
Burada arkadaşlar bu adam nötrmüş, sonradan eksileri fazla olmuş, eksi olmuş. Bu adam başlangıçta nötrmüş, sonra artı olmuş diyeceğim de garipliğe bakın arkadaşlar. Adam artısı ne olmuş? Artmış. Yani artı artabilir mi? Bu, bu inanılmaz bir şey bu. Bu ne olmuş ya? Adamın artıları artmış. Artı artabilir mi ya? Yok. Böyle bir şey imkansız arkadaşlar. Bu yanlış. Yani artı verilmez, artı alınmaz. Artı doğulur falan. <laughs> Yani arkadaşlar böyle bir şey olmaz. Artılar artamaz yani. Devam edelim. Bu adam önce nötrmüş. Ondan sonra ne olmuş? Bakın eksileri artmış. Eksi. Eksi olmuş. Bakalım. Buna göre grafiklere bakarak hangisi yanlıştır? Negatif yüklü olan K küresi. Evet, başlangıçta negatifmiş. İpek kumaşa sürtülmüş cam çubuk. Yani artıya dokundurularak ya da ne diyordu? Topraklanarak. Heh. Negatif yüklü olan K küresi toprak, topraklanırsa nötrlenir. İpek kumaşa sürtülmüş cam çubuk da arkadaşlar bakın ipek eksi cam artı oluyordu. Cam çubuğa dokundurulursa da yine nötrlenir. Bu olabilir. Bunda sıkıntı yok. B'ye bakalım. Nötr olan L küresine. Nötr olan L küresi. Evet, nötr olan L küresi başlangıçta nötr. Yün kumaşa sürtülmüş ebonit. Bakın yün artı ebonit eksi oluyordu. E'den hatırlayın. Yaklaştırılarak küre negatif yüklü hale getirilmiş olabilir. Geçmiş olsun arkadaşlar, yanlış bulduk sanırım. Ee, yaklaştırarak bir küreyi kutuplayabilirsiniz ama sonucunda hala içerisindeki artı eksi sayıları eşit olduğu için hala nötrdür. Yani yaklaştırma artı topraklama kullanırsa belki e, eksiyle yükleyebilir ama sadece bir cismi bir cisme yaklaştırarak yükleyemezsiniz. Kutuplayabilirsiniz. Bir tarafı artı bir tarafı eksi yapabilirsiniz ama sonuçta artı eksi sayıları hala eşittir. Hala nötrdür. Cevabımız Bursa çıktı. Yani yaklaştırma artı topraklama kullansa eyvallah. Ama sadece yaklaştırmayla eksiyle yükleyemezsin hiçbir şeyi. C'ye bakalım. Nötr olan M küresinin son durumda pozitif yük miktarının arttığı görülüyor. Evet, hakikaten ilginç bir şekilde böyle bir şey olmuş. Nasıl olmuş belli değil. Cisimlerin pozitif yük miktarında artış olamaz. Grafik yanlış vermiştir. Aferin, bak güzel. Evet, iyi, doğru. Bu da doğru. Nötr olan N küresine, evet nötr N küresine yün kumaşa sürtülmüş ebonit yani eksi dokundurularak küre negatif yüklü hale getirilmiştir. Evet, bu da doğru. Cevabımız Bursa. Yaklaştırarak kutuplayabilirsin. Mesela örnek veriyorum. Şimdi bir tane nötr cisim düşünelim. Yandan da bir tane eksi yaklaştıralım. O zaman eksi yaklaştırırsak eksileri dışa doğru itecek kendinden. O zaman buraya eksi gelecek. Buraya da arkadaşlar artılar kalacak. Sonuç olarak yaklaştırmayla etkiyle elektrikledik bu cismi. Ama bakın hala üç eksi üç artı var. Hala nötr bu adam. Yani bir topraklama bir şey yapsa ekstradan belki yükleyebilecek ama ondan bahsetmiyor. Sadece yaklaştırma dediği için olmadı. Cevabımız Bursa.
Dördüncü sorudayız. Ağırlığı iki yüz Newton olan bir yük K L M basit makinaları ile ayrı ayrı iki metre yüksekliğe çıkarılmış. Bu işlem sırasında K basit makinesinden yüz Newton uyguladım. Demek ki iki kat kuvvet kazancı var. Şöyle yazalım. K, L, M. K'de iki kat kuvvet kazancı var. iki yüzlük bir şeyi yüzle kaldırmış. L'ye uygulanan kuvvet elli Newton. Ha, iki yüzlük bir şey elli ile kaldırdıysa dört kat kuvvet kazancı var. M'ye uygulanan kuvvet ise yüz elli Newton. Oba, şimdi iki yüzü yüz elliye nasıl böleceğiz? Şimdi iki yüz bölü yüz elli, yirmi bölü on beş desen, bir daha beşe bölsen ne yapar? Şöyle yapalım. yirmi bölü on beş, iki bölü bir buçuk yapar. Yani iki bölü üç bölü ikiden dört bölü üç geliyor açıkçası arkadaşlar. Birazcık matematik konuşturmak zorunda kaldık ama bu kadar, bu kadar bilmemize gerek yok. Şöyle deseniz daha iyi. Yani iki yüzlük bir şeyi neredeyse iki yüzle kaldıracak. Neredeyse. Yani kuvvet kazancı var ama tam iki katta değil. ikiden biraz küçük, birden biraz büyük olacak tabii ki. Farkındaysanız dört nokta üç, yani birden biraz fazla. Sonuçta kuvvet kazancı var ama iki katta değil yani. Öyle desek de yeterli olurdu. Evet, bazı öğrenciler K L M basit makineleri hakkında verilen bilgilerden yola çıkarak yaptıkları tahminler aşağıdaki gibidir. Evet, o zaman hangi öğrencilerin tahminleri yanlıştır? K hareketli makara, bir dakika, iki kat kuvvet kazancı var, olur. L ve M kaldıraç olabilir. Sonuçta bunlar da kuvvetten kazandırıyor ki kaldıraç her şey olabilir yani. Kuvvetten kazandırabilir, kaybettirebilir, eşit olabilir. Onda sıkıntı yok. O zaman İzzet doğru. Olur, sıkıntı yok. Yanlışlık yok. Hacer'e bakalım. K ve L palanga. E, palangalar kuvvetten kazandırır. Hadi oldu diyelim. M ise sabit makara olabilir. Ya olmadı şimdi Hacer. M sabit makara olsaydı kuvvetten kazandırmazdı. Birden birazcık fazla. Sonuç olarak kuvvetten kazandırıyor. Sabit makaralarda kuvvet kazancı yok. Hacer olmadı. Üçü de eğik düzlem olabilir. Eğik düzlemde garanti kuvvetten kazanç var. Bu az, bu çok, bu daha da çok kuvvetten kazandırıyor olabilir tabii ki. K kaldıraç. Kaldıraçlar kuvvetten kazandırabilir. L çıkrık garanti kazandırır. M eğik düzlem, o da kazandırır. Sıkıntı yok. Zeynep de oluyor arkadaşlar. Ama burada bir tek Hacer yanlış. Cevabımız Bursa çıkıyor. Sabit makara kuvvetten kazandırır demiş. E, halbuki sabit makaralar kuvvetten kazandırmaz. Burada kuvvet kazancı var. Demek ki M sabit makara olabilir. Yanlış. Şu cümle yanlış. Ya koskoca soruda sadece şu cümle yanlış. Bu kadar şeyden sizin bunu görmenizi istiyorlar. Hadi bakalım beşinci soru. Bakalım. Kaplardaki derinliklerden sıvıların ilk çıkış hızları eşit olduğuna, deliklerden, özür dilerim. Kaplardaki deliklerden sıvıların ilk çıkış hızları eşit olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar sıvıların ilk çıkış hızları eşitse buralardaki basınçlar eşit olması lazım.
Basınçların eşit olması da neye bağlı? Bir derinliğe bağlı, iki yoğunluğa bağlı. Bakın burada Z sıvısı en altta, Y üstte, X daha da üstte. Yani burada ne anlıyorum yoğunluk olarak? Z'nin yoğunluğu fazlaymış. Hatırlıyorsanız su zeytinyağı deneyinde zeytinyağı neden üste çıkıyor? Yoğunluğu az diyorduk. Demek ki yoğunluğu fazla olan altta, yoğunluğu az olansa yukarıda olacak. E arkadaşlar aynı basıncı yapabilmeleri için, yani ilk çıkış hızları eşit olduğuna göre diyor ya, oradan biliyorum, anlıyorum. Aynı basıncı yapabilmeleri için yoğunluğu fazla olanın yüksekliği, daha doğrusu derinliği az olacak. O zaman yoğunluğu az olanın derinliği, yüksekliği daha doğrusu burada daha fazla olacak. Yani H X büyüktür H Y büyüktür H Z olması lazım ki Z'nin yoğunluğu fazla, Y'ninki orta, işte X'inki az olduğundan dolayı sonuçta basınçlar, çarpımlar eşit olsun. Biliyorsunuz ki sıvı basıncı nereden bulunuyor? He, hadi git, hadi gel, hadi gel, hadi G'yi attık diyelim hadi. O zaman hadi desek bile H'si fazla olanın D'si az, D'si fazla olanın da H'si az olmak zorunda ki sonuçta çarpımlar eşit olsun, basınçlar eşit olsun. İlk anda fışkıran suların hızları eşit olsun. Evet, o zaman yoğunluğu büyük olan Z'nin e, derinliği az, yoğunluğu küçük olan X'in derinliği fazla olsun ki çarpımlar eşit olsun. Cevabımız ne çıkacak? X büyük Y büyük Z'den artık hangi çıkmış bakalım. Cevabımız X büyük Y'den, Y de büyük Z'den Ceyhan çıkıyor. Altıncı sorudayız. Buna göre cisimlerin yere uyguladıkları basıncın grafiği nedir? Arkadaşlar bir kontrol edelim. iki, dört, altı, iki, dört, altı, iki, dört, altı. altı ağırlık var. Yere değen yer fazla ise basınç az. Yere değen yer azsa basınç fazla. Yere değen yer ikisinin ağırlık aynı olmasına rağmen bu ortada olacak zaten. O yüzden cevap çok bariz Adana gözüküyor. bir numarada basınç az, iki numarada basınç en fazla, üç numarada orta. Geldik yedinci soruya. Teknoloji sayesinde insan hayatını kolaylaştıran birçok ürün geliştirilmiştir. Bunlardan biri de toplu ulaşım araçlarındaki engelli rampalarıdır. Bu rampalar sayesinde tekerlekli sandalye kullanmak zorunda olanlar yardım almadan otobüslere inip binebilir. Arkadaşlar şimdi bunlarla ilgili bir bilgi vereyim. E, tekerlekli sandalyedeki insanlar burada rampadan e, rahat rahat otobüse çıkabiliyorlar. Rampa, yani şu, bu sandalyeler bayağı ağır oluyor arkadaşlar gerçekten. E, belki birilerine yardım ettiyseniz ya da gördüyseniz bilirsiniz, bayağı ağır sandalyeler oluyor. Bu sandalyeleri kaldırıp otobüsün üstüne koymak çok zor oluyordu eskiden. Şimdi ne yaptılar? Yeni otobüslerde burada rampa, rampa var. Rampa eğik düzlem görevi görüyor ve kuvvetten kazandırdığı için rahat rahat adam yukarıya çıkabiliyor kendini ittirerek. Ee, bir de şöyle bir şey var. Otobüs birazcık, yani şoför e, şey yapabiliyor. Otobüsü bu tarafa doğru yatırıyor. Otobüs aşağı iniyor. Bildiğiniz yamuluyor arkadaşlar otobüs yani. Otobüs yamuluyor, sağa yatıyor bildiğiniz süspansiyonlarıyla bunu ayarlayabiliyorlar. Bu sayede adam daha da rahat çıkabiliyor. İyice otobüs aşağı indiği için bir de rampa var, çok rahat bir şekilde geçebiliyor.
Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Bu rampalar eğik düzlem özelliğinde bir basit makinedir. Doğru. Bu rampalarda kuvvetten kazanç sağlanıyor. Doğru. Otobüsün otomatik olarak açılması, alçalması bu rampadan sağlanacak kuvvet kazancının artmasını sağlıyor. Bu da doğru. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kuvvet kazancı L bölü H'den bulunuyor burada. Yani uzunluk bölü yükseklikten. Ee, otobüs şoförü yüksekliği azaltınca otomatikman ne oluyor? Kuvvet kazancı artıyor. Daha da rahat çıkıyorlar. O yüzden cevabımız bir, iki, üç hepsi doğru. Sekizinci sorudayız. Buna göre hangi ustanın kullandığı basit makine kuvvetten kazanç sağlamaz diyor. İnşaat demirini ki rahat kesiyorum diyor. Kuvvetten kazanç sağlamış. İnşaat demirlerini bağlayan tellerin kerpetenimle rahat kesiyorum. Kuvvetten kazandırdı. Zorlanmadan söküyorum. Kuvvetten kazandırdı. Hiç zor değil. Kuvvetten kazandırdı. Cımbızla saatleri küçük vidaları kolayca tutuyorum diyor. Ama arkadaşlar cımbız. Şimdi cımbızda ortada kuvvet var. Yük desteği daha uzak. O zaman cımbızda yoldan kazanç var. Maalesef ki kolayca tutuyorum diyor ama e, burada e, kuvvetten kaybediyoruz arkadaşlar. Yani küçücük bir şeyi tutmak ne kadar zor olabilir ki? Ama cımbızla tutmak biraz daha zor oluyor. Ama şöyle bir olay var. Kolayca tutuyorum demesinin sebebi yani tutabiliyorum manasında. Biliyorsunuz ki küçük işler yaparken kuvvetten ziyade birazcık daha böyle hani e, kaymamasını isteriz falan. O yüzden arkadaşlar bu tarz durumlarda e, bazen yoldan kaybedip e, kuvvetten kazanıp kaybedip yoldan kazanabiliyoruz. Özellikle şunu göstermem lazım. Bakın cımbız şuna benzer. Cımbızda ortadan kuvvet uyguluyoruz. Yük e, uçta. Kuvveti ortadan uyguladığımız için yük desteği daha uzak. Yük desteği daha uzaksa yoldan kazanç vardır. Kuvvet desteği daha uzak olduğu zaman da kuvvetten kazanç oluyordu. O zaman burada hangisi kuvvetten kazanç sağlamıyor? Sadece Saatçi Ege Usta'nın e, makinası, basit makinası kuvvetten kaybettiriyor. Geri kalanların hepsi kuvvetten kazandırdı. Dokuzuncu sorudayız. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu amaç ile üretilen cihazlardan biri değildir? Hangi amaç? Isıtıyor, ısıtıyor, ısıtıyor, ışık. Yani sanki belli oldu ama. Elektrik enerjisi geçirildiğinde teller ısınır ve çevresine ısı enerjisi verir. İletkenlerin bu özelliğinden yararlanarak ısı enerjisinin gerekli olduğu durumlar için elektrik cihazları geliştirilmiştir. Evet, ısı için arkadaşlar. Ha şunu diyebilirsiniz. Öğretmenim sarı lambalar da bir, bir sürü ısı e, açığa çıkarıyor. Yani sıcaklığı artıyor. O zaman sarı lambayı da almamız lazım değil mi? Arkadaşlar bunun temel yapım amacı maalesef ki ışık üretmek. Isı değil. Ama ben de biliyorum bunların verimi yüzde yirmi yaklaşık yüzde seksen oranında sarı lambalar aldıkları enerjinin yüzde seksenini neredeyse ısıya çeviriyorlar. O yüzden sarı lambalar arkadaşlar hiç tasarruflu olmuyor. Sarı lamba yerine beyaz lamba kullanın.
onuncu sorudayız. Şekilde gösterilen madde döngüsü hakkında ne yanlış? Fabrika var, bitki var, karbondioksit diyor, güneş var. E, al sana bu karbon oksijen döngüsünden bahsetmeye çalışmış. Hatta direkt karbondioksiti alıyor, karbondioksit veriyor. Direkt karbondioksit anlatmış direkt. Fabrikalarda ve hayvanların havanın, fabrikalar ve hayvanlar havanın karbon oranını arttırır. E, tabii ki fabrikalardan çıkıyor, hayvanlardan çıkıyor karbondioksit, doğru. Yeryüzündeki bitki sayısı azalması bir süre sonra küresel ısınmanın artmasına sebep olur. Tabii ki doğru. Karbonu bir tek alan bitki var. Kim alıyor başka? Karbon döngüsünde mikroorganizmalar rol oynamaz. Nasıl oynamaz? Burada atıkları kim parçalıyor? Fosil yakıt haline getirmişler de. Atıkları kim parçalıyor da doğaya bak. Atıklar kendi başına doğaya karbondioksit salmıyor. Ayrıştırıcılar bunları parçalıyor. Mikroorganizmalar da rol oynuyor. Bu yanlış. Karbon döngüsünde fotosentez ve solunum zıt etkide bulunur. Evet, fotosentezde karbonu alıyoruz. Yani biz almıyoruz. Bitkiler, üreticiler alıyor daha doğrusu. Sonuç olarak e, solunum sırasında da karbonu dışarıya veriyoruz. Ters. Doğru. Cevabımız Ceyhan çıktı. on birinci sorudayız. Bezelyelerde yapılan iki farklı çaprazlama sonucunda oluşan döller verilmiştir diyor. Bakılarak aşağıdaki verilen değerlendirmeden hangisi yapılamaz? Büyük M büyük M ile küçük m küçük m'yi çaprazlamışlar. Bunların hepsi büyük M küçük m çıkmış. Burada arkadaşlar bakın bir hata var. Büyük M büyük M yazmışlar buraya. Burası hatalı, çaprazlamadan da görüyorsunuz. Bu adam büyük M küçük m. Evet. Büyük M küçük M ile küçük m küçük m'yi çaprazlamışlar. yüzde elli e, neydi bunun adı? Melez. E, heterozigot yüzde elli büyük M küçük M çıkmış. Mor çıkmış. yüzde elli de küçük a küçük a beyaz çıkmışlar. Hangi yorum yapılamaz? Mor çiçek geni çekinik demiş gitti. Arkadaşlar bu yorumu yapamazsın. Neden? Sen bir kere burada büyük M demişsin. Hadi kimin baskın olduğunu bilmiyorsun. Belki de beyaz büyük M'dir diyeceğim ama burada beyazla e, moru çaprazlamışsın. Hadi burada hepsi diyelim küçük A küçük A çıktı. Sen melezle bir de küçük A küçük A çaprazlamışsın. Yani burada melez olan, mor olan büyük M olduğu için otomatikman e, şunu söyleyeceğiz ki çaprazlama sonucu da burada hepsi mor çıkmış zaten. Yani birinci çaprazlamada kimin ne olduğunu bilmesen dahi morla beyazı çaprazlıyorsun ve dört ihtimalden dördü de mor çıkıyorsa demek ki mor baskın yani. Evet, burada çünkü çaprazlama olarak sonuçları verdiği için direkt bunlar üzerinden konuşabilirim. O zaman cevabımız direkt Adana çıktı. Mor çiçek geni beyaz çiçek genine baskın değildir arkadaşlar. Baskındır arkadaşlar. Mor çiçek geni çekiniktir demiş, yanlış. Daha fazla okumaya gerek kalmıyor.
on iki. Solunum çeşitleriyle ilgili olarak aşağıdaki halkalı küme şeması hazırlanmış. Oksijenli solunum, oksijen, laktik asit fermentasyonu, etil alkol fermentasyonu, bunların üçünün de ortak özelliği besin kullanmaktır özellikle. X burada olduğu için söyledim. Küme şemasında X işaretli olan yere hangileri yazılabilir? Besin kullanmak üçü için de ortaktır. Oksijen tüketilmesi sadece oksijenli solunumda var. Laktik asitle etil alkolde yok. A T P üretilmesinde yine hepsinde ortak. Sonuç olarak laktik asitle etil alkolde az, oksijenli solunumda daha fazla. on dokuz kat yanlış hatırlamıyorsam on dokuz kat oksijenli solunumda daha fazla A T P üretiliyor. Ama fark etmez yani ne olduğunu bilmemize gerek yok. Sonuç olarak hepsinde A T P üretiliyor mu? Üretiliyor. Bitti. O zaman ortak olanlar bir iki Bursa. on üçüncü sorudayız. Aşağıda farklı canlıların sahip olduğu adaptasyonlar verilmiş. Bu adaptasyonlardan kaç tanesi canlıyı soğuk havadan korumak için yapılmıştır? Leylek ve kırlangıçlar canlı türleri sonbaharda göç ediyorlar soğuktan korunmak için. Penguenlerin derisinin altı kalındır, yağlıdır, soğuktan korunmak için. Çöl tilkilerinin geniş kulak ve uzun burunlara sahip olması serinlemekle alakalı. Kutup tilkilerinin beyaz renkli posta sahip olması avlanırken gözükmemesi kamuflajla alakalı. Ya, yılan ve köstebek gibi hayvanların kış uykusuna yatması soğuktan korunmak için. Kutuplarda yaşayan ayı, tilki ve tavşanların geniş ayaklı olması basıncı az-, azaltıp kara batmamak için. O zaman cevabımız üç tane oldu. on dördüncü sorudayız. Bu ekoloji piramidi ile ilgili olarak soru cevap etkinliği verilmiş. Yukarıda verilen etkinlikteki eşleştirmelerden kaç tanesi doğrudur? Bakalım. Enerji dönüşümü ile ekoloji piramidine enerji aktarımı yapan canlı üreticidir. Güneşten aldığı enerjiyi kimyasal bağ enerjisine dönüştürüyor. Buğday doğru. Ekoloji piramidindeki hayvanların hangisi etçil olarak beslenmez? Serçe demiş, yanlış. Çekirge etçil değildir. Çekirge otçudur. Bu gitti. En fazla besin ya da enerjiyi taşıyan canlı grubu üreticilerdir. Yukarıya doğru çıktıkça yüzde on yüzde on aktarılıyor. yüzde doksan her seferinde azalıyor. Buğday olacaktı cevap. Gitti. Biyolojik birikim en fazla olan en üstteki baykuştur. Bu da doğru. Cevabımız iki tanesi doğru olduğu için Bursa çıkıyor. on beşinci sorudayız. Bu yapı birimlerinden kaç tanesi bütün nükleotitlerde vardır? Şeker, fosfat hepsinde var. Baz dese onu da kabul edeceğim ama hangi baz? Bunlar arkadaşlar bulunduğu nükleotite ismini veren bazlar. Birinde adenin varsa diğerinde guanin, diğerinde sitozin, diğerinde timin var ama bunlar bütün nükleotitlerde yok. Yani sonuç olarak bir tanesi bir, bir nükleotitte var yani o manada. Ama şeker ve fosfat hepsinde garanti var. O yüzden cevabımız iki oldu.
Yukarıdaki etkinlikte Ertuğrul'un verilen değişimlere fiziksel, kimyasal diye sıralayacakmış. Hemen biz de sıralayalım. Limonun suyunun sıkılması fiziksel. Şekerin karamelleşmesi yanıyor arkadaşlar, kimyasal. Ekmeğin kesilmesi. Ekmek kesiliyorsa fiziksel. Soyulmuş elma kararıyorsa, bozuluyorsa kimyasal. O zaman bu doğru, bu doğru, bu yanlış, bu yanlış yapmış çocuk. Ertuğrul verdiği her doğru cevaptan yirmi beş puan alırsa yirmi beş yirmi beş elli aldı. Ee, yanlış cevaplardan da beş puan siliniyorsa on puana gitti. elliden on gitti. Ertuğrul kaç puan aldın? kırk. on yedinci sorudayız. Belirtilen enerji kaynaklarından hangilerinin yaygınlaştırılması doğadaki sürdürülebilirin, sürdürülebilirliğin artmasına yardımcı olmaz? Yani hangisi kötü bir şeydir diye soruyor. Yani artması e, hepimiz için iyi değildir diye soruyor. Arkadaşlar hidroelektrik santralleri doğayı kirletmiyor. Ha, bulunduğu çevrenin ekolojik dengesini bozuyor ama sonuç olarak sürdürülebilirliğin, sürdürülebilirlik için önemli. Güneş enerjisi en önemlilerinden. Fosil yakıt artarsa sürdürülebilir bir yaşam sağlayamayız. Atmosferi katlederiz. Nükleer de aynı şekilde arkadaşlar. Çünkü kirliliğe sebep oluyor bunlar. E, bu kirlilikler yüzünden de sürdürülebilir bir yaşam süremeyiz. O zaman cevabımız doğayı kirleten fosil yakıt ve nükleer enerjiler sürdürülebilir bir yaşam için iyi değildir. on sekizinci sorudayız. Aşağıdaki iki adımlı etkinlikte doğruya olarak gidin diyor. Bakalım. Buna göre Duru ve Gökşen'in ulaştıkları çıkışlar hangisinde doğru olarak verilmiştir? Neymiş? Duru iki adımda da hata yapacak. Gökse, Gökşen ise iki adımda da doğru yapacak. Önce Gökşen'i bulalım. Kaynama sıcaklığında kütleleri eşit olan iki farklı sıvıdan. Şimdi biri su biri süt diye düşüneyim. Örnek veriyorum. E, kütleleri de eşitmiş. Daha hızlı buharlaşanın ee, buharlaşmanın öz ısıyla etkisi yok arkadaşlar. Buharlaşma hal değişim ısısıyla etkilidir. O zaman öz ısıyla alakalı konuşamam. Tekrar okuyalım. Kaynama, ben size doğrusunu okuyayım. Kaynama sıcaklığında kütleleri eşit olan iki farklı sıvıdan daha hızlı buharlaşanın kaynama, e, buharlaşma hal değişim ısısı daha küçüktür. Doğrusu buydu arkadaşlar. Bu yanlış bir cümle. Kaynayan adamın ya da hal değiştiren bir adamın öz ısısından bahsedilmez. O zaman bu yanlış. Buradan devam edeceğim.
Bu soruya doğru cevabı verdik yanlış diyerek. Çünkü Gökşen'i bulacağım. Bakalım. Erime sıcaklığındaki eşit kütledeki aynı maddenin örneklerinden. Şimdi düşünelim. İki tane buz var. İkisi de sıfır derecede eşit kütlelerdeler. İkisi de aynı kütleye sahip. İkisi de aynı madde. İkisi de buz. Tamam. Daha çok ısı alan alanın eriyen kütlesi daha fazla olur. Doğru tabii ki. Daha fazla ısı alıyorsa daha fazla buz erir demektir. Bu da doğru o zaman. O zaman Gökşen buna ulaştı. Cevap A çıktı. Duru'ya da bakalım yine de. Duru yanlış cevap vereceği için buradan devam ediyorum. Aynı maddenin erime sıcaklığındaki farklı kütlelerindeki örneklerinden, şimdi aynı maddeler yine buz, erime sıcaklığındalar, farklı kütledeler, tamam. Biri çok buz, biri az buz. Kütlesi küçük olanın erimesi için daha az ısı gereklidir. Doğru. Daha az ısıyla daha küçük buz daha çabuk, yani aynı o da eriyebilir. O yüzden bu doğru. Doğru dediğimiz için çıkış bu oluyor ama bu kız yine yanlış cevap vermesi lazım. O yüzden çıkışı bu. Yani iki adımda da hata yapması için buraya gelmesi lazım. Evet, cevabımız Adana çıktı. on dokuzuncu sorudayız. Hangileri asit yağmurlarının zararlı etkileridir diyor. Tarihi eserlere zarar verir çünkü asitler meta, e, mermerlere zarar veriyor. Arabalara zarar verir çünkü arabaların üst kısmı metalden ve asitler metallere de zarar veriyor. Bitki örtüsünü mahveder, toprağı verimsizleştirir, topraktaki mineralleri yakıyor. Göl ve denizlerin pH'ını düşürüyor ve balıkların ölümlerine sebep oluyor. Arkadaşlar hepsi de asit yağmurlarının zararlı etkilerinden. Canısı, canısı. Asit yağmurlarına sebep olan gazlar canısı olarak aklınızda kalsın. C O iki, N O iki, S O iki. yirmi. Aşağıda verilen mesleklerden hangisi kimya endüstrisiyle ilgili bir meslek değildir? Ziraat mühendisleri toprağın kimyasıyla alakalı bilgiler bilmek zorunda. Eczacı kimya bilmese zaten bu ilacın içinde ne var ya falan <laughs> diye bilemez, bilmek zorunda. Maden mühendisleri girdikleri madenlerin içerisinde hangi kimyasal madde var, hangileri bizim için kanserojendir değildir, nasıl önlemler alınması lazım bilmek zorunda. Mimarların kimyayla işi yok arkadaşlar. Mimar çizer geçer yani. Buraya bunu koyacağız, buraya bunu koyacağız der geçer. Bitti gitti. Bu adamın kimyayla işi yok. Evet, yirmi soruyu da cevapladık. İnşallah bu denemede full çekmişsinizdir diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki denemede görüşürüz.